Aslında yani daha doğrusu gelişmeler baştan beri vardı. Ben defalarca söyledim Sayın Savcımıza, emniyetimize söyledim. İki kişiye ait DNA vardı. O DNA'lar bana dediler ki bulaştı. Ben de dedim bulaşsa bulun o zaman. 3 ay aradan geçti, ben gittim. 4 ay aradan geçti, tekrar bana gittim. Her bir 20 günden, bir aydan illaki bir iki sefer gidiyorduk aile olarak. Hanımla beraber, çocuklarımla beraber gittik oraya, söyledik. Bu iki kişi kimdir? Onlardır suçlu.
Yani iki şüpheli var.
İki şüpheli vardır. Onlar kendisi de dediler ki Rojin'in telefonunda da iki kişi eline bulaş vardır. Ondan sonra iki kişiye erkeğe ait DNA vardır. Boğazına zarar vermişler. Sırtında darp izleri varken. O darp izlerine diyorlar ki ölüm morluğudur. Hayır, ölüm morluğu değil kesinlikle. Ben gördüm çünkü otopsiye başlamadan önce ben gittim baktım, çocuğumu gördüm. Çocuğun parmağında kırık vardı. Dosyada yazlıdır. Bunları bırakmıyorlar. Haberlere de vermiyorlar, vermek istemiyorlar. Yok efendim sen çok medyaya çıkıyorsun. Niye o kadar bağırıyorsun? Benim ciğerim yanmış dedim.
Evet.
Benim çocuğumu katletmişler. Ben çocuğumu sağ salim götürdüm, üniversiteye, yurda teslim ettim. Onlar sahip çıkmadılar. Ne yurt görevlisi görevden alınmış, ne hiçbir insan gözaltında şu anda yoktur. Suçlu olduğu halde gözaltında hiç kimse yoktur. Çünkü görevini ihmal etmişler. Görevini ihmal eden kişi gözaltında olması lazımdır ki katiller bulunduğu zaman o zaman onu bırakırlar. Ama maalesef yapılmıyor bunlar.
Tamam, yani siz intihar diyorlar ama bu intihar değil.
Neden?
Siz çocuğunuzu gördünüz.
Yani kesinlikle intihar değil. İntihar değil. Yani bir aile, bir anne, bir baba çocuğunu tanımaz mı?
Evet.
Ben çocuğumu biliyorum. Ben kendi elimle onu götürdüm. Van'a üniversiteye teslim ettim. Yolda giderken keyfi gayet yerindeydi, mutluydu, okulunu seviyordu, okumayı seviyordu. Asla kesinlikle intihar edilecek bir durumda değildi Rojin.
Peki son zamanlarda savcıyla görüştünüz mü en son?
Her zaman defalarca ben savcıyla görüşüyorum.
Görüştünüz.
7 ay hiçbir iş yapmadım. Elim iş tutmadı, çocuklarım da çalışmadı.
Evet.
7 ay boyunca çalışmadık. Hadi 1,5 aydır ben çalışıyorum. O da aralıklı. Böyle Elazığ'a falan gidip geliyorum. Bu olay aydınlanmaz. 10 ay fazladır. 10 ay 10 bu şekilde kesinlikle evet.
Bu şekilde olursa aydınlanmaz diyorsunuz. Peki ne yapmak lazım?
Yani bunun sonucu eğer olmasa büyüklerin büyüğü, hepimizin büyüğü Allah'tır. Büyüklerin büyüğü de Ankara'dadır. Ben direkt Ankara'ya gideceğim. Meclise gideceğim. Ne gerekirse orada yapacağım. Canımdan vazgeçeceğim. Canımdan vazgeçeceğim. Diyeceğim ki bu olay çözülsün. Kim bu çocuğa zarar verdi? Katiller kimse bulunsun, o katiller de cezasını çeksin.
Evet.
Çok büyük bir acıdır. Allah kimseye göstermesin. Evlat acısı çok zor.
Tabii üzerinden 10 ay gibi bir zaman geçti.
10 aydan fazla.
10 ay gibi bir zaman geçti.
Evet.
Peki mecliste kimlerle görüşeceksiniz?
Ben ilk önce devletten rica edeceğim. Oradaki görevlilere rica edeceğim. Kim olursa olsun. Diyeceğim beni Cumhurbaşkanına bırakın ki ben gideyim orada içimi dökeyim, derdimi anlatayım. Benim çocuğuma ne oldu? Kim ne yaptı? Niye söylemiyorsunuz? Ben düşman değilim, ben de vatandaşım. Rojin de bu ülkenin vatandaşıydı. Okumak istedi, okumak için Van'a gitti.
Evet.
Niye bir önem vermiyorlar? Niye demiyorlar ki bu çocuğa, bu genç kızımıza ne oldu? Okuyacaktı, öğretmen olacaktı, devlete, millete faydası olacaktı. Niye çözülmüyor bu olay?
Yani son çaremiz Cumhurbaşkanı diyorsunuz.
Son olacak, son çare odur. Oraya gideceğim, yalvaracağım oradaki nöbetçilere, nöbetçi memurlara yalvaracağım, ayaklarını öpeceğim. Diyeceğim beni bırakın, Cumhurbaşkanlığına gideceğim. İçişler Bakanlığı'na kim gerekirse, nereye gerekirse ben oraya yalvaracağım. Diyeceğim ki durum şöyle şöyle, iki kişiye ait DNA vardır. Bu DNA'lar kime aitse bulaş değil. Çünkü yüzlerce kişilere baktılar, 10 ay aradan geçti, hala da bulaş değil. Bulaş olsaydı bulacaklar.
Evet.
Bu iki kişi kimse onlar suçludur, onları bulunsunlar. Lütfen rica ediyorum devletin büyüklerinden.
Yani sonuç olarak iki şüpheli var. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor ve olayın ortaya çıkarılmasını istiyorsunuz.
Evet, evet.
Net.
Zaten olay odur ha. Bir de yani görevini ihmal eden kişiler de göz altında yoktur.
Bu kadar.
Sanki öyle sürekli intihara meyilli konuşuyorlardı. Dedim ki bak ben 18 gün boyunca Van'da kaldım. Orada güvenlikçi vardır. İki kişi orada devriye geziyorlar. Ya 30 metre 40 metre ya var ya yok olay olduğu yerde. O iki kişi nasıl bilmiyor? Orada ses vardır, karabalık varmış. Oradaki köylü vatandaş, o ev sahibi kadın bayan diyor ki ses vardı. Bir beyaz araba geldi oraya, iki kişi içinde vardı. Her tarafta iki kişi var. Bak telefona bulaşan iki kişinin eli vardır.
Evet.
Çocuğun üzerinde iki kişi erkeğe ait DNA vardır. Beyaz araba giderken iki kişi beyaz arabanın içinde var, görgü tanığı vardır. Bayan diyor ki iki kişi arabanın içinde vardır. Bunlar hepsi delildir, kanıttır, tespittir ama ciddiye alınmıyorlar.
İki kişi var ama kimdir bilmiyoruz. Değil mi?
Evet, evet.
Devlet bunu çıkarsın.
Devlet çıkartırırsa çıkartırabilir.
Evet.
Çıkartırabilir mutlaka. Yani iki kişiye ait DNA, onlar kimse onları takip ederse yakalanır. O kadar kameralar vardır. O kadar telefon sinyali vardır. Ondan sonra efendime diyelim ki ben ikinci gün oraya yetiştim Van'a. Giderken ben 5 tane alkol şişesi telin öbür tarafında, Bardakçı köyün öbür tarafında 5 tane alkol şişesi gördüm. O serseriler yapılmış ama söylemiyorlar. Onlar kimdir artık? Üniversitenin içinde dahi alkol kullanan kişiler vardır. Bunlar kimdir? Niye ciddiye almıyorlar? Bu çocuklarımızı başka şehirden başka şehre gönderiyoruz. Ama ne yazık ki güvenlik yoktur. Onlara sahip çıkmıyorlar.
İşte bu şekilde olur. Yani Rojin'im gitti, başka Rojinler, başka kızların başına bir şey gelmesin. Orada güvenlik sağlansın. Orada kamera önce yoktu. Rojin'den sonra şimdi o köşeye, tam olay olduğu köşede 5 tane kamera takmışlar. Görüntüsü de hala bendedir. Benim telefonumdadır. Bunları defalarca söyledik. Önlem alın. Bu genç kızlarımıza bir şey olmasın. Görüntüler bendedir. Bak, Rojin'in fotoğrafı da burada. Rojin hayatını çok seviyordu. Rojin kesinlikle intihar edilecek bir durumda değildi. Yani kimse yalan haberler vermesin, demesinler intihardır. İntihar değil. Deliller ortada var, kanıtlar vardır. Darp izleri vardır, parmağı kırıktır. Boğazında zarar vermişler, boğazını patlamışlar, sıkarak patlamışlar. Onlar da ben defalarca söyledim savcımıza, dedim ki boğazında kırık vardır. O da bana şu cevabı veriyor. Diyor ki çocuğun doğalda o kırık vardı. Çocuğun doğalda olsaydı insan çocuğunu bilmez ki. Küçüklüğünden bebekken insan bilir.
Evet.
Doğaldan hiçbir şey yoktu. Çocuğa zarar vermişler.
Sonuç olarak bu bir cinayettir. İki kişi var.
Tabii ki, tabii ki cinayettir.
Bu intihar değil, cinayettir. Katiller bulunsun diyorsunuz.
Ben cahil olduğum halde her şey bak tek tek sayarsam hepsi dosyada yazılıdır o şeyler.
Evet.
Çünkü iki kişinin DNA'sı vardır. Bak bu delildir, kanıttır bir. İkincisi akciğerinde su yoktur. Bir insan suda boğulsa hem şişer hem de akciğerinde su olur. O da dosyada yazılıdır, o da yoktur.